Allah Allah diye birisi ya. Onlar da şu herhalde bu. Tamam geliyor.
Hani?
Ha, çok geliyormuş hem. Çok geliyor değil mi?
Bu şimdiye kadar gelmesi lazım bu fışıltıyı gör ya.
Olarak geliyor, ne diyor ya?
Yayın mı?
Canı yanaştı.
Başlat de. Başlamamış.
Baş.
Heh.
Ulan nerede bunun sesi ya? Fışırtı geliyor, sel gelmiyor.
Geldi geldi.
Bu kaç, bu kaç. Bu kaç, bu kaç. Abo, ama çok geliyor, çok.
Sel çok geliyor.
Allah Allah Allah. Oğlum arada bak. Allah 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 Allah'ım. Bu ne Allah'ım ya?
Oyo çok geliyor la.
Bu kaç, kaç.
Baba gidelim.
Bu kaç, bu kaç. Oğlum buraya doğru gelmez.
Yolu gelip bak.
Allah'ım şöyle bak şöyle. Allah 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 Allah. Köprü yalan hey. Köprüden çekil, köprüden.
Köprüden çekil.
Çok fazla sel geliyor, çok fazla. Kaçın diyor bak.
Yolu da açtı.
Ama darbe girsin.